Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay, çok çabuk bir krokan yapacağım. Çay ve kahvelerin yanına hemen yapabileceğiniz bir tarif. Malzemelerimiz de çok az. 3 malzemeden oluşuyor. 1 bardak toz şeker, yarım bardak beyaz susam, yarım bardak iri çekilmiş fındık. Orta ateşte şekerimizi tavamıza aldık ve sürekli karıştırarak şekerimizi karamelize edeceğiz. Karıştırmayı hiç bırakmayacağız. Topaklanmasın. Evet, şekerimiz erimeye başladı. Bu aradaki küçükleri de yok ettikten sonra çerezimizi ekleyeceğiz. Evet. Şimdi bir yemek kaşığı tereyağı veya teremyağı. Ben teremyağı kullanıyorum. Tereyağı da tercih edebilirsiniz. İyice yağımız eriyip kaynadık, fokurdadıktan sonra susamımızı ve fındığımızı ekleyeceğiz. Evet, tam kıvamında oldu şimdi. Çerezimizi ekledikten sonra yine karıştırmaya devam ediyoruz ve iyice yediriyoruz. Altını bu arada kısalım. Şekerimiz çok fazla yanmasın. Evet, şimdi soğumadan hemen yağlı kağıda krokanımızın harcını alıyoruz. Çok hızlı hareket etmemiz lazım burada. Donarsa şekil veremeyiz. Sıcakken. Şimdi diğer yağlı kağıdımızı da üstüne kapatıp merdane yardımıyla şeklini veriyoruz. İnceliğine siz karar verin. Ona göz kararı, ince, kalın, çok kalın olmaması gerekir. Sert oluyor çünkü. Evet, bence bu kadar yeterli. Yağlı kağıdımızı aldık ve dilimliyoruz. Nasıl isterseniz karede, dikdörtgende dilimleyebilirsiniz ama çabuk hareket etmeyi unutmayın. Sertleştikçe çok zor oluyor. Bu arada kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Beğenilerinizi ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Ben beklemediğim halde şu an zorlanıyorum kesmekte. Çünkü çok çabuk sertleşiyor. O yüzden çabuk olmak gerekiyor.
Bu kadar az durduğuna bakmayın. Bayağı adet çıkıyor. 3-4 kişinin rahatlıkla çayın kahvenin yanında tüketebileceği bir miktar. Kesme işlemimiz bitti. Dolabımıza koyup dondurucuyu 3-4 dakika bekledikten sonra çıkartıp böyle parçalara ayırıp servis edeceğimiz tabağımıza alıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Güzel kesince bakın nasıl çabucak ayrılıyor. Kesme işlemi de çok önemli. Gördüğünüz gibi bayağı çıktı. Umarım herkes çok beğenir. Yapanların, deneyenlerin şimdiden eline sağlık. Afiyet olsun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.